Molto felice, adesso manca la prossima partita contro Başakşehir. Başakşehir.
Zorlu doksan dakika başladı. Fatih tereddüt etti. Demba Ba koştu. Fatih ayaklarıyla son anda müdahale etti Taç. Demba Ba'nın koşu yoluna ve Fatih. Bu da bir başka açı. Alanında çizgide ortaya gol pozisyonu Falcao. Son anda Kayısara. Son anda hareketlenişi. Falcao'nun ceza alanı içindeki pozisyonu. Luyindama da öyle. Belhanda havalandırdı. Luyindama'ya doğru Luyindama. Atilla Karaoğlan bekletiyor. Galatasaray penaltı kazandı. Demba Ba görüntüde. V A R incelemesinin ardından işaret geldi. Radamel Falcao. Radamel Falcao bir sıfır. Galatasaray öne geçti. İkinci dakika penaltı golü. Medipol Başakşehir sıfır, Galatasaray bir. Hop, soluna doğru Falcao tarafından böyle gönderiliyor ve Galatasaray. Belhanda orta kale alanı iniyor. Bir kafa. Hava topu mücadelesi. Falcao yükselmiş. Orada ceza alanında. Orta. Gol pozisyonu Falcao önünden geçti. Emre doldurdu Feghouli'ye. Feghouli ceza alanında. Feghouli çaprazda. Ortaya Falcao'dan önce. Skrtel. Bir yenisi eklendi. İşte Sofyan Feghouli. Edin Visca çevirmişti. Başakşehir'in büyük tehlikesi. Havalandırdı Luyindama. Kafa vuruşu Fatih. Uzak bölgeyi düşündü. Falcao yükseldi, boşta kaldı top Demba Ba. Rakibine çarpıyor Emre. Bir kez yaşananlar. Epureanu ile yükselmişti Falcao. Demba Ba. Arda'dan pas Emre Kılınç. Emre sıyrıldı rakibinden. Girdi içeriye Emre. Geriye doğru döndü. Gelmedi Belhanda. Müthiş sıyrılışıyla. Oldukça bir sıfır Galatasaray bir. Gol on dördüncü. Babel'e döndü. Babel bıraktı. Gol pozisyonu, mükemmel gol. Müthiş gol Belhanda. Belhanda attı yetmiş altıncı dakika. Aydan peşinde. Yaptı ortayı uzak bölgeye. Kerim Frei, Fatih. İkinci hamle Luyindama. Fatih golü.